Merhaba. Birçok insan TikTok'u seviyor. TikTok'u kullanıyor. TikTok'u severek kullanıyor. Bazıları da TikTok'tan nefret ediyor ve oradaki tüm insanların tamamen aptal sürüsü olduğunu düşünüyor. Sürüleri olduğunu. Ben bilmiyorum. Ben takmıyorum bu kavgayı. O insanlar aralarında halletsin. Sadece TikTok insanı gerçekten aptallaştırır mı diye ee, bir soru geldi aklıma Barış Özcan izlerken. Ben de dedim ki ben kendimi bilim için feda. Ben kendimi TikTok'a bir teslim edeyim, bakalım ne yapacak bana. Kendimi feda edeceğim. Her şey bilim için.
Delireceğim ya, delireceğim. Anne bir yastık ver bana.
Ne arıyorsun kız?
Bonanza, shake your body like a belly dancer.
Okula gitmeyeceğim. Mert nerede diye sorarlarsa.
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix?
Saldırmış peki?
Saldırganlar.
Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu.
Bak sen de burayı tutamaz. Sen beni tutamaz.
Kızlardan hiç dürüstüne rastlamadın mı?
Hayır. Kayıtlı mıyız bu arada biz? Ya best friendlerimden biri sayılırsın. <laughs> Gözümü açabilir miyim?
Hayır açamazsın da tam best friend.
Hazırım bu yolların kokunu kazırım ha. Bir, iki, üç. Neyse.
Ya Kama Sutra kızım.
Bu ne ya?
Yeni deneyelim diye almıştım sana ama baksana.
Aldım. Bunun var ya bir kamerası var.
on üç mü aldın?
Aynı profesyonel kamera.
Nasıl aldın ya?
Haber? Sanki bana Rammstein solisti sese bak.
Neler? Çok iyi test çözerim. Vallahi testi ver sabaha kadar çözerim. Ya adam diyor.
Habertürk değil. Ben prezervatif takamıyorum. Taktığım zaman iniyor çünkü. Hemen hamile kalır.
Ne diyorsun lan sen?
Sonra bir şey daha çıkardı. Yüzümüze tutup çiz dedi.
To you, to you.
Happy birthday, comrade.
Happy birthday. Happy birthday.
Back up, back up and bend over. Let your back up to the talking over.
Sister,
Bitti. Şimdi zekamdan bir şeyler kalmış bana bakacağım. Normalde günlük yirmi soru falan çözüyorum. Bakalım TikTok bunu değiştirebilecek mi? Tamam. Olacak. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bana bir, bir saniye. Yaptım. Tüm soruları cevapladım. <laughs> Şimdi aa, cevaplara bakalım. Kaçı doğru? A, C, evet. Yarısı yanlış. TikTok'un Allah beyaz. Artık bu sorunun cevabını biliyorum. Çünkü kendimi feda ettim. Her şey benim için. Her şey benim için. Yeter.
Aziz Nesin boşuna dememiş. Bu ülkenin yüzde altmışı aptal. Tamam.
Yüzde altmışı da AK Partili.
Get out the way.